Fesat çıkarmayın, insanları saptırmayın, nankörlük etmeyin diyor. قَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا. Bakınız şu an artık ileri gelenler, eşraflar, tıpkı Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, işte Nadır bin Harisler gibi onlar nasıl müşrik Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı geldilerse o zaman da oranın ileri gelenleri işte Salih Peygamber'e geldiler. قَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا مِنْ قَوْمِهِ. İşte kavminden kibir ehli olanlar, Allah'ın emir ve yasaklarını işte hiçe sayanlar, işte dediler ki kime? لِلَّذ۪ينَ اسْتُضْعِفُوا لِمَنْ آمَنَ مِنْهُمْ. O kavimden iman edenler, yani zayıf insanlara, fakir insanlara böyle iman edenlere dediler ki اَتَعْلَمُونَ اَنَّ صَالِحًا مُرْسِلٌ مِنْ رَبِّهِ. Gerçekten bu Salih Allah tarafından göndermiş olan bir midir? Yani bu zikretmiş olduğu şeyler Allah tarafından mı gönderildi? He? Kalu inna bima ursile bihi mu'minun. Evet. Onunla gönderilen ne varsa biz ona iman ediyoruz dediler. Öyle. Şimdi dikkat ederseniz peygamberlerin yanında sürekli kim var? Fakirler. Değil mi? Tıpkı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanında fakirler olduğu gibi çoğu zaman bu şekildedir. Mesela Ebu Cehil ve diğerleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara tevhidi anlatınca, çağırınca dediler ki ya Muhammed biz tamam senin yanına geleceğiz ama biz bu kölelerle oturamayız. Bunlar bizim yani biz nasıl oturacağız? Bunlar bizim dengimiz değil. Bilal ve diğerleri. Eğer bunları çıkarırsan biz seninle otururuz. Reddetti sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman dediler ki biz girdiğimiz zaman onlar ayakta kalsınlar. Kibir. Vestekberu ve kânû minel kafirin. Ya bakınız. O zaman da kibir olduğu gibi yani nereden? O zaman sallallahu aleyhi ve sellem reddetti. Onlar gittiler. Kabul etmediler. Aynı şekilde burada işte kibirlendiler. Kibirlendiler. Ve işte mustadifler dediler ki ya Salih peygamber doğru mu söylüyor? Evet dediler. Evet. Biz ona iman ediyoruz.
Evet. Salih yalan söylemez. Tıpkı sallallahu aleyhi ve selleme işte ya Muhammed ente, biz biliyoruz sen yalan söylemezsin ama sana gelen bu bilgiler yalandır. Yani yukezzibune ayati rabbil alemin. Allah'ın ayetlerini yalanlıyorlardı. Evet. Aynı şekilde o zaman da dedikleri gibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dediler ve kıyamete kadar bu şekilde bu sürecek. Evet. İnkarcılıkta. İşte dediler ki قَالَ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا اِنَّا بِالَّذ۪ي آمَنْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ. O ileri gelenler dediler ki o mümin zayıf insanlara biz şu sizin iman ettiğiniz şeyler var ya, biz hepsini reddediyoruz, kabul etmiyoruz. Biz bunların hepsini reddediyoruz. İnkarda ısrar ettiler. Yani yalanla keyfimizi bozmayınız adeta, defolun buradan, alın peygamberinizi çıkın adeta dediler. Zaten deveyi kestikleri zaman Salih Aleyhisselam'ı öldürmeye kalktılar. Ya Salih, başımıza ne geldiyse senin yüzünden geldi. Tıpkı sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde demişlerdi. Hatırlayın Uhud Savaşı'na giderken işte baktılar onlar 3000 kişi, Müslümanlar 1000 kişi. İşte İbn-i Selül ve diğerleri. Muhammed böyle gençlerin öyle gazına geldi. Bak bizi nelere nelere sevk edecek şimdi. Onlar bizi hepsi kılıçtan geçirecek. Onlar 3000 biz 1000.